Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Minecraft oynuyoruz. İlk bölümümüz. Şimdi MyGaming elli iki diye bir mod yaptım. Yani şey, dünya yaptım. Hiç başlamadım. İlk kere oynayacağız şimdi bunu biz sizinle. Hmm, böyle bir yer. Bu bölüm sadece ev yapma bölümü olacak artık. Lan bu ne? Ev varmış. Domuz. Şunları da alayım da bir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ev var. Ev yapmamıza gerek. Oo, yatak, crafting table, fırın. Oo, çok güzel. Demir, tamam. Tamam arkadaş. Bakın biraz. O taktik. Şey yapmamıza gerek kalmadı. Ev yapmamıza. Yatak yapmamıza fırın. Abi şimdi biz ne yapacağız? Biraz ağaç toplayalım. Bu evde yaşayan bir cadı olmalı ya. Cadı evine benziyor çünkü cadılar genellikle böyle evlerde kalır. Kazan zaten nerede olur ki? Kılıç yapalım. Kılıç yapalım arkadaşlar. Şu cadıya bir göz atalım. Tamam. Cadıda zehir mehir vardır ama abi. Bakalım şu cadı deniz taraflarında olabilir. Kısımlarda tavuk tavuk ağaç ağaç. Cadı nerede ya? Abi canavarlar da öldürmüş olabilir ama. Cadı yok ya. Neyse biraz kum toplayayım arkadaşlar. Cadının camları çünkü ya cam yok evde arkadaşlar, cam. Cam cam değil. Çit koymuş. Hayır. Şöyle gideceğiz bakalım.
Hmm. Yüz daha işte. Oo. Güzel. Yerim ben onu. Oo, tüy güzel. Hmm, güzel. Dedi abi her iksir vardır. Mesela yinelenme. Yenilenme bir can çoğaltım iksiridir. Hemen canınız çoğalır yani. Vuruyor. iki dakika sonra hop geliyor. Vuruyor. iki dakika sonra hop geliyor. Vay be. Ayran var. Soba yok. Hem de dolu. Neyse buraya sonra göz açacağız. Çıkışı kaybettim. Şurası olmalı. Galiba. Uf. Ay burası Iron şehri mi ya? Su yardımıyla inip çıkarız. Örümcek sesi. Lanet olsun, çıkar hemen. Akıntı çok güçlü. Hı. Şuraya çıkış olması lazım. Tamam, çıkış. Giriş bir yana, çıkış bir yana. Çok garip bir yer. Aslında ayrandan kova mı yapayım? Yoksa giysiler mi yapayım? Bunu yoruma siz yazarsınız. Biri giysi yap, biri şey yap. Yani en fazla olan, yani en fazla yorumda en fazla hangisi tutarsa demir külçesiyle onu yapacağım. Ben şimdi meşe ağacı şeyiyle, meşe ağacı tahtası ile Şöyle biraz şıklık ve çoğaltım ekleyeyim. Cadının çitleri yetmemiş zavallı. Şöyle. Burada gemi yüzülür de abi. Burada gemi yüzülür. Gemi yapmasını bilirim. Çok kolay. Meşe ağacı tahtası veya şu farklı renklerde olanlardan yapılıyor. Tren de o kırık taş şeyleriyle yapılıyor. Kırık taş bloğu ile yapılıyor. Tamam. Şu tarafından da biraz kaybediyor ama. Tamam. Bu kadar yeter. Çit olmadığı için maalesef bu şekilde yapacağım. Kazanı alalım buradan. Evet arkadaşlar. Bu bölümde biraz evi düzenledik. Diğer bölümde de evi çok fena büyük yapacağız. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gece olsun yatayım, videomuz son bulacak. Güzel. Güzel. Yetmiyor. Bir tane daha inek külçesi. Kitap yapacaktım yazmalık ama bir tane daha inek külçesi lazımdır. Dur. Bir dakika. Bizim daha işimiz bitmedi ki abi. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam.
Kömür olmadığı için tahtalardan yapıyorum arkadaşlar. Birlik var mıydı? Tamam. Yeter. Evet arkadaşlar. Biraz da yatalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir başka bölümde kaydedelim. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzereyle. İyi.